Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bu patik süsü yapımını, çiçek yapımını göstereceğim. Bu şekilde patiklerin üstüne süs olarak çok güzel duruyor. İsterseniz inci boncukla süsleyebilirsiniz. Ben e, patik ipi kullanıyorum. E, iki numara tığ kullanıyorum. İsterseniz başlayalım. Böyle sihirli halka yapıyoruz. Böyle elimize dolayarak sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın altından alıp böyle bir zincir çekerek kapatıyoruz. iki, üç. üç zincir çekip sihirli halkayı başını dolayarak trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Şimdi bu sihirli halkaya birinci trabzanımızı yaptık. on dokuz tane ikili trabzan yapıyoruz. İkinciyi yaptık. Bu şekilde on dokuz tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz. Zincir hariç on dokuz tane ikili trabzan yapıp zincirin tepesine kaydırma yapıyoruz. Burayı da olabildiğince sıkıyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. dört kere tığımızın başını dolayıp buradaki ilk ilmeğin başına batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere de çekiyoruz arkadaşlar. Böyle uzun bir trabzan oluyor. Bir zincir çekip buraya batıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki defa buraya batıp on üçüncüyü dibine batıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun hepsini bir anda çekip şu şekilde zincir çekip kapatıyoruz. Burayı çok büzdürmeden çekelim. Böyle. Şimdi yine altı tane zincir çekip iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle görüşürüz. Dibine batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Yanındaki ilmeğe kaydırma yapıyoruz. Yanındaki ilmeğe tekrar kaydırma yapıyoruz. üç tane ilmeği böyle kaydırma yaparak ilerliyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. altı tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört. Aynı ilmeğin dibine batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekerek başını dolayıp buraya batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. On üçüncüyü de dibine batıyoruz ve hepsini birden, biraz sıkı çekmişim ben, çekiyoruz. İkinci gülümüzü de yaptık. Bu şekilde doldurup geliyoruz. Evet, son gülümüzü de yaptık. Yine kaydırmalarımızı yapıyoruz. İkinci kaydırmam, üçüncü kaydırmamı yaptım. Buradaki çektiğimiz zincirin içine sık iğne yapıyoruz. altı tane burada zincir çekmiştik. Üstüne yedi tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradaki başına bir tane daha sık iğne yap-, sık iğne yapıyoruz ve burada dört tane zincir çekip bir çipe yapıyoruz. üç, dört. Aynı yere batarak çipe yaptık. Aynı şekilde karşı tarafı da şuradaki ipi boşa bırakıp zincirin içine yine sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptık. Şimdi şurada üç tane kaydırma yapıyorduk ya. bir, iki, üç. Ortasındaki ilmeğe kaydırma yapıyoruz. Ve karşıya geçiyoruz. Pardon arkadaşlar, burada sık iğne yapıyoruz. Kaydırma yapmıyoruz. Şurayı sökelim. Buraya sık iğne yapıyoruz. Şimdi karşıya geçerek sık iğnemize devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başındaki ilmeğe bir sık iğne. bir, iki, üç, dört. Dibine batıyoruz. Kapatıyoruz.
Bu şekilde yine aynı yere şöyle şurada ipin içine değil zincirin içine yine sık iğnelerimizi devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradaki ortadaki ilmeğe de yine sık iğne yaparak pardon devam ediyoruz. Bu şekilde burayı da doldurarak bitiriyoruz arkadaşlar. Bitirelim, gelelim. Evet, bu son gülümüzü de yaptık. Buraya en son yine sık iğnemizi yapıp bir zincir çekip dikebileceğimiz şekilde birazcık uzun kesiyoruz. Şöyle birazcık uzun kesiyoruz. Ben tekrar ip geçirmemek için biraz uzun kesiyorum. Siz isterseniz kısa kesip tekrar ip bağlayabilirsiniz iğneye. Buradaki sihirli halkayı güzelce çektirip sıkıyoruz. Bu ipi alttan yürüterek buraya getiriyorum arkadaşlar. Çok sıkı yapmışım. Heh. Şöyle ve ikisini sımsıkı bağlıyorum. Bir daha bağlayalım. Şimdi şu ipi kesebiliriz. Evet, gülümüz bitti. Şöyle düzeltelim. El ütüsü yapalım. Ben ortasına bu şekilde e, inci de koydum. İsterseniz etrafını da yapabilirsiniz inci. Bu tepelerine de inci yapabilirsiniz. Müşterinin isteğine göre. Yani bu şekilde çok güzel oldu. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz bir kalp olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.